Değerli takipçilerim, semt pazarında almış olduğumuz Arap saçı bitkisini bugün pişireceğiz. Oldukça faydalı bir bitki. Önce onları temizledik, yıkadık. Bekliyorlar onlar. Soğan doğramamız gerekiyor ki hazırlık yapıp pişirelim. Soğan soyarken benim gözlerim yaşarmıyor. Çünkü genelde gözlerimi kapatıyorum. Evet, güzel bir yemek ortaya çıkacak inşallah. Soğan doğramaya devam ediyorum. Hadi bakalım. Tencereye zeytinyağımızı koyduk. Doğradığımız soğanı da koyduk. Şimdi ocağımızı yakıyoruz. Devamlı karıştırarak bunun pembeleşmesini sağlayacağım. Ondan sonra sırasıyla tuz, karabiber, pul biber atacağız ki ortaya güzel bir yemek çıksın. Hadi bakalım. Şimdi pul biberimizi şöyle, hani halk arasında çimdik derler ya da doğuda görmüştüm, fiske derler. 2-3 fiske ya da çimdik içine atayım. Şöyle bir karıştıralım. O kokusu değişti. Harika kokmaya başladı. Evet. Şimdi karabiberden de atalım. Yemeklerimizin olmazsa olmazı. Bir de karabiberin faydaları oldukça fazla. Yani anlatılamaz. O koku değişti. Harika oldu. Evet. Bunu da karıştıralım. Evet, bakalım şimdi sırada neler var. Evet, sırada tabii ki temizlediğimiz, yıkadığımız, hazırlamış olduğumuz Arap saçını içine atıyoruz. Daha önce de söylemiştim, videolarımda hatırlayacaksınız. Anason koktuğu için bu bölgede rakı otu diyorlar. Meze olarak da çeşitli restoranlarda sunumu var. Ama yemek olarak da bence oldukça faydalı. Şimdi bunu dolduralım, karıştıracağız. En son finalde bir şey daha ekleyeceğiz. O da sürpriz olsun. Bekleyin.
Değerli takipçilerim, sebze tarzı şeyler pişirirken lütfen, bizim çünkü öğretmenlerimiz bize bu şekilde öğrettiler. Yaklaşık 5,5 ay bir aşçılık kursuna gitti. Tuzu en son atıyorsunuz. Neden? Eğer önce atarsanız çok sağlıklı olmaz. Pişmesine de zorluk çıkarır. Şöyle 2 çimdik de tuz attım içine. Evet, şimdi karıştırıyoruz. Bu arada bize destek olabilmek adına kanalımıza abone olun, beğeni yapın. Bir de yorum istiyorum. Yani görme engelli insanlar olarak bir onurlu bir mücadele vermekteyiz. Bu mücadeleyi birçok insan bakın işte göremiyor ama yaşam mücadelesini hiçbir zaman bırakmamış, yaşama devam ediyor gibi takdir etmekteler. Eksik olmasınlar. İnsanlara bir yerde örnek olmaya çalışıyoruz yaşam mücadelemizde. Evet, şimdi sürprizimiz var. Onu da çekeceğiz sizin için. Evet, 3 tane yumurta kırmamız gerekiyor buna. Şöyle tencerenin kenarına vurduk. Şöylece içine doldurduk. Evet, yumurta kırdık. Tuz koyduk, karabiber koyduk, pul biber koyduk. Soğan doğradık, kavurduk. Ortaya müthiş bir koku ve lezzet çıktı. Bu yumurtayı kırdıktan sonra hemen karıştırmayalım. Biraz bekleyelim ki hafif pişsin, ağıza daha güzel nüfus etsin. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bize her zaman destek oldunuz, yanımızda oldunuz. Bugün ne yaptık? Arap saçı dediğimiz bitkiyi sizler için pişirdik. Biraz sonra da afiyetle yiyeceğiz. Hadi bakalım. Arap saçını pişirdik. Sofraya koyduk. Bu arada elimde bir tane acur var. Şu anda tam mevsimi, sonbahar olması itibariyle bununla, acurla çok güzel turşu olmakta. Tabii turşu yapmasanız kırıp yiyebilirsiniz. Salata niyetine o kadar güzel ki. Şu anda da tam mevsimi. Bu arada Arap saçı yemeğinin tadına bakacağız. Bakalım nasılmış. Adı üzerinde Arap saçı. Gerçekten müthiş bir lezzet. Oldukça güzel bir tat.
Evet, size de nasip olsun. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bizden ayrılmayın. Lütfen desteklerinizi yorum, beğeni ve bildirimleri açarak gösteriniz. Hoşça kalınız. Hadi bakayım, yemeğe devam.